Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fesleğenli sos yapımını göstereceğim. Bunu ben de ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şu fesleğenlerden yapmayacağım. Şunlardan yapmayacağım arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz süs için ektiğim fesleğenlerim. Bunlardan yapacağım arkadaşlar. Bunları da kendim ektim. Tohumdan daha arkadaşlar. Küçücük tohumdan böyle kocaman ağaç gibi oldular. Bir saksım daha vardı böyle küçük bir saksım. Şuna da ekmiştim. Şöyle göstereyim sizlere. Şu saksıma da ekmiştim. Bu saksımı temizledim şimdi arkadaşlar. Bu saksımı da temizlemeye karar verdim. Çünkü yaprakları şöyle göstereyim sizlere. Çok dökülüyor arkadaşlar. Bu mutfağımda değil, benim balkonumda duruyor. Fakat yine de balkonumu çok batırmaya başladım. İnanın kıyamıyorum yani kesmeye hiç kıyamıyorum ama maalesef kesmem gerekiyor. Çünkü böyle sararıp dökülüyor. Öyle ölmesindense en azından yemeklerime tat katan bir sos olmasını tercih ettim. Şimdi size çok kısa nasıl fesleğenimi böyle büyüttüğümü göstermek istiyorum. Fesleğenimi arkadaşlar, şu fesleğenimi aslında ben bu fesleğenimi bu fesleğen olarak ektiğim için bu çıktığında ilk etapta aslında çok hayal kırıklığına uğradım. Fesleğenin böyle olduğunu da bilmiyordum açıkçası. Annemle konuştuğumda işte fesleğen ektim böyle çıktı falan diye. Annem dedi ki, bu yemeklere konulan fesleğen kızım dedim. Sonra ben de tabii içimde hep bu fesleğen var ya. Gittim aldım bu fesleğenden arkadaşlar. Şöyle küçük bir yaprak kopardım. Şöyle küçücük bir yaprak kopardım. Bu yaprak daha sonrasında böyle kocaman oldu. Bunu nasıl yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Kopardığım şu küçük yaprağı su bardağının içine koydum. Çay bardağının ya da su bardağının içine koyun. İçi su dolu bir bardağın içine koyun arkadaşlar. Bir kabın içine ya da fark etmez. Kökleniyor. 2-3 günde kökleniyor inanın. Çok çabuk köklendi. Sonra ben onu toprağıma ektim arkadaşlar. O ektiğim fesleğen böyle kocaman oldu. Hatta bundan da dallar kopararak çoğalttım. Şöyle şurada bir tane var. Arkasında bir tane var. Böyle kocaman ağaç gibi oldu. Böyle yanlarında falan var arkadaşlar. 5-6 tane böyle dal yaptım. Bakın çok dökülüyor ya. Ama elledikçe şu gelen kokusu inanılmaz insanı çok güzel, hoşuna gidiyor. Yani ben çok beğeniyorum fesleğen kokusunu. Böyle ellediğiniz zaman etrafa yaydığı koku, elinize bıraktığı koku inanılmaz rahatlatıyor insanı. Bilmiyorum herkes de böyle mi? Ben böyle hissediyorum. Şimdi şu güzel fesleğenimden sos yapacağım. Nasıl yapacağım? Şimdi arkadaşlar önce şu yapraklarını makasla ben böyle kesiyorum. Yeşil olan yapraklarını kesiyorum arkadaşlar. Sarı olan yapraklarını temizleyeceğim. Şöyle bir umudum var. Belki diyorum ki şu köklerinden yavaş yavaş çıkartmış. Şöyle göstereyim size. Arkasını biraz budadım. Görüyor musunuz? Şöyle yakınlaştırayım. Şu kökleri şöyle getirmem gerekiyor sanırım. Gözükmüyor tam. Şu kökleri arkadaşlar Şuradaki kökler, evet, şurada gördüğünüz şu kök, şu dal arkadaşlar altından çıkıyor. Yani dalın altından yeni yeni yapraklar çıkartabildiğini gördüğüm için komple kesmeye kıyamıyorum yine. O yüzden şimdi yeşil yapraklarını keseceğim. Sarı yapraklarını temizleyeceğim. Öyle dal bırakacağım. Bakalım ne olacak. Onu da tekrar sizinle paylaşırım eğer isterseniz. Şimdi fesleğenli sos yapımına geçelim artık arkadaşlar. Çünkü bekleyenler sabırsızlanıyordur. Arkadaşlar fesleğenlerimi güzelce yıkadım. Şimdi onların yapraklarını ayıklayacağım ve kurutacağım. Eğer sebze kurutucunuz varsa onunla kurutabilirsiniz arkadaşlar. Şu kalın olan kısımlarını, dallarını çıkaracağım arkadaşlar. Sadece yapraklarını alacağım. Eğer böyle ince olan noktaları varsa dallarında onları bırakıyorum arkadaşlar. Böyle dişe gelecek sert gibi olan dalları ayıracağım. Onların sadece yapraklarını alarak sosuma kullanacağım arkadaşlar. Şimdi yapraklarımı güzelce temizledim, yıkadım, kurutacağım ve ayıklayacağım arkadaşlar. Blenderımın içine ilave edeceğim ayıkladığım yapraklarımı da. Arkadaşlar doğradım yapraklarını şu şekilde yerleştirdim rondomun içine. Şimdi onları güzelce bir kurutacağım. Ama ondan önce size şunu söylemek istiyorum. Dallarınızı arkadaşlar çöpe atmayın. Bunları ya toprağa gömün ya da buzdolabınıza koyun. Eğer bir dolapta koku varsa arkadaşlar buzdolabının alt tarafına koyabilirsiniz. İnanılmaz derecede güzel koku veriyor. Kesinlikle atmayın bunları arkadaşlar. Günah yani, yazık günah. Çok değerlendirebileceğiniz birçok nokta var. Ama ben genelde buzdolabının içine koyarım ki buzdolabımı açtığım zaman hoş ve güzel bir koku gelsin diye. Hiçbir şey yapmak istemiyorsanız arkadaşlar bunları bir poşetin içerisine koyup ağzını açın, mutfağınızda dursun. Ya da bir su bardağının kabını kavanozun içine koyun bunları arkadaşlar. Çok güzel bir koku verecektir bulunduğu odaya da. Yani ben bu şekilde değerlendiriyorum. Sizin de atmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fındıklarımı tavamın içerisine koyacağım ve onları güzelce bir kavuracağım arkadaşlar. Şöyle bir kase kadar fındık kullandım. Fındık içi kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce bir kavuracağım. Arkadaşlar fesleğenlerimi biraz bir tur döndürdüm. Şimdi fındıklarımı da içine şöyle ilave ediyorum. Kabukları soyuluyor zaten arkadaşlar böyle kavurduğunuzda. Onları ben şimdi yavaş yavaş ilave edeceğim. Çok fazla kavurmamaya özen gösterin. Çünkü siyah olursa arkadaşlar üzerleri çok. Bu defa rengini değiştirecektir sosunuzun. O yüzden buna dikkat ederek ilave edin fındıklarınızı.
Bu şekilde fındıklarımı da ilave edip tekrar bıst geçireceğim arkadaşlar. Fındıklarımı geçirmiş halim arkadaşlar. Şimdi yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Yine onu rondomdan geçiriyorum arkadaşlar. Şimdi peynirim var arkadaşlar. Şöyle Pınar'ın süzme peynirini kullanacağım ben. İçinde bunun 6 dilim peynir var. Yavaş yavaş ilave edeceğim. Kaç tane ilave ettiğimi size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi birinci dilimi koydum. İkinci dilim de gider gibi geliyor bana. İkinci dilimi de koydum. Bunun yerine eğer İzmir tulumu varsa rendeleyerek İzmir tulum peyniri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. O da çok güzel oluyor. Şimdi benim elimde olmadığı için ben bunu kullandım. Şimdi tekrar rondomdan geçiriyorum arkadaşlar. Şimdi içerisine tuz ilave edeceğim. Şöyle 2 hatta 3 çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Tekrar bir geçireceğim rondomdan. Sosumuz hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel bir şekilde oldu. Şimdi bunu kavanozuma alacağım. Bunu buzdolabımda saklayacağım arkadaşlar. Normal oda sıcaklığında da saklayabilirsiniz. Fakat dolapta daha uzun ömürlü olur. Şimdi zeytinyağını kavanozumun dibine birazcık daha ilave ediyorum. Ve sosumu kavanozuma dökeceğim arkadaşlar. Evet, fesleğenli sosum çok güzel oldu. Arkadaşlar kavanozumu ben kaynattım. Kapağını da aynı şekilde sterilize ettim. Sosumuzu hazırlarken fesleğenlerimizi arkadaşlar kurutun demiştim. Rondodan geçirmeden önce. Daha uzun ömürlü olması için arkadaşlar çok önemli bir detay. Fesleğenli sosunuzun daha uzun süre kullanabilmeniz için arkadaşlar önemli bir detay dediğim gibi. 2 dilim peynir bu arada yetti. 2 dilimini kullandım arkadaşlar. Siz de aynı şekilde peynir kullanıyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet, fesleğenli sosu hazır. Kapağını kapatıp istediğim zaman kullanabilirim. Makarnalar da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ve bunu şu şekilde de kullanabilirsiniz. Ekmeğinizin üzerine sürüp de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet lezzetli ve güzel oluyor. Doyurucu oluyor. İçinde peynir ve fındık olduğu için protein var arkadaşlar. Gerçekten çok doyurucu bir lezzet oluyor. Deneyecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.